İşe yarıyor orada. Yani onu atlıyorlar genelde.
Yani grafik tasarım okudum, ben 3 boyutlu modelleme animasyon yapacağım diyen arkadaşlar bence şöyle bir şeyi var, yanılgısı var. Grafik tasarım okudum ama şimdi ben bir görsel efekt ve animasyon piyasasına dalacağım. Benim şu anki bilgim 3 boyutlu animasyon yapmaya yarar mı cümlesinde anladığımız üzere 3 boyutlu animasyon yapmakla bitmiyor bu iş.
Evet.
Okuduğu bilginin tamamını düzgün bir şekilde kullanabileceği ekstra bir alan daha var. Motion grafik var. Yani modellemek zor değil, render yapmak zor değil. Tasarımın arasına bir 3 boyutlu model eklese anlayacak ki aslında deryalar gibi olan 3 boyutlu animasyon başka bir şey. Kendi bilgisini kullanabildiği kulvar başka bir şey. Kulvar.
Külver. Çok kibarsınız.
Yalan söylemiyorum. Hulk karar verecek buna.
Döle. <laughs>
<laughs> Fevkaladenin fevkinde diğer videoma geçmek istiyorum.
Döle külver. Evet.
Madem ID'lerden bahsettik biraz da şimdi Buffy'de Vampir Sayilir adlı dizimizin <laughs> güzel bir yurt dışında yayınlanan hem 3 boyutlu hem 2 boyutlu, arada da 2,5 2.75 boyutlu videosuna bir göz atalım.